Ondan sonra jandarmaya dedik, ulan kardeşim biz nereye gidiyoruz? Yürü lan dedi, bir vurdu bize. Ne yapacaksın, nereye gidiyorsunuz dedik. Sinop'a gider Samsun'a giderken Samsun'dan şey yaptık. Samsun'dan dönerken Sinop yazıyor. Ha dedik, biz Sinop'a gidiyoruz. Ondan sonra bizi gittik Sinop'a, bir yere bizi çıkarttı bir araya. Abi 31 kişi bir gardiyanlar var. Nerede vurdular? Nerede bizim başımıza torba geçirdiler? Tak tuk tak tuk bizi yıktılar orada. Hepsini yıktılar. İyi bizi opa attılar yani.
Evet.
İyi bizi opa atınca bizi götürdüler. Karadağ var, Karadağ. Bizi oradan hücrelere attılar. Tek tek tek. Oranın girişi var, çıkışı yok yalnız. Sinop cezaevinin.